Herkese hayırlı günler diliyorum. Ben Deniz Hatice Kübra Tongar, aile danışmanı ve yazarım. Sevgili İnegöl sevgilerimi, saygılarımı sunarak e, bugünkü söyleşimize başlıyorum. Pedagoji sohbetlerimize başlıyorum. Yine önemli bir konuyu konuşacağız. İçinden geçtiğimiz e, karantina sürecinde e, evliliklerimiz ne halde? E, çünkü anne baba olarak sadece evlerde var değiliz, karı koca olarak da varız. Evliliğimizin bu süreçten çok yara almaması, çok etkilenmemesi, her birimizde var olan stres ve kaygı seviyesinin evliliklerimize çok da zarar vermemesi, yansımaması ve karı koca olarak birbirimizi nasıl sakinleştirebiliriz, nasıl destek olabiliriz? Aslında bütün bu soruların biraz cevabını arayalım istiyorum. Çünkü biz genel ülkemizde baktığımızda özellikle anne baba olduktan sonra evlilik gömleğini, eş gömleğini biraz böyle çıkartıp artık biz ana babayız, en önemli odağımız çocuklarımız dediğimiz ve çocukları bırakıp baş başa bir şey yapıyor olmayı bile anneannesine babaannesine emanet etmiş olsak dahi bir vicdan azabına dönüştürebilen, o denli çocuklarla özellikle kuvvetli bağ kuran bir toplumuz. Bunun elbette güzel yanları var ama çok da dengeli değil baktığımızda. Çünkü çocuklar olmadan önce evlilik vardı ve yarın öbür gün inşallah onlar yuvadan uçup gittiklerinde, kendi yuvalarını kurduklarında geriye kalan yine evliliğimiz olacak. Dolayısıyla evliliğimize güzelce yatırım yapmazsak, duygusal bağlarımızı sıkı tutmazsak, evlilik adına birden biz olma o seyrini güzel bir şekilde, ayakları yere sağlam basan bir şekilde gerçekleştirmezsek, o zaman hem çocuklarımızla aslında olan iletişimimizde hem de yarın öbür gün Allah ömür verirse çocuklarımız yuvadan uçtuktan sonraki süreçlerde aynı evin içinde iki yabancıya dönüşmemiz işten bile değil. E, ve kimse böyle bir şey elbette ki tercih etmez, istemez kendi hayatı için. Peki hayatımız için ne istiyoruz? Evliliğimiz için ne istiyoruz? Aslında belki bu karantina sürecinde e, bunu biraz krizi fırsata çevirme e, mantığıyla bunu düşünebiliriz. E, ve karı koca olarak daha çok bedenen birlikte olduğumuz, daha çok aynı evin içinde kaldığımız şu süreçleri nasıl geçireceğiz sorusunun cevabını oturarak, eğer bugüne kadar yapmadıysak şöyle bir oturarak, ya ben böyle bir video izledim ve evliliğe dair böyle bazı şeyler söyleniyordu. Yani evliliğinizde ne eksikler varsa bak şimdi daha çok birliktesiniz. Çünkü e, evet her beyefendi işinden ayrılmadı, işi bırakıp eve gelmedi ama iş saatleri azaltıldı pek çok iş yerinde. E, pek çok yerde eve direkt geçildi. Serbest çalışanlar zaten kendi iş yerlerini çoğunlukla kapattılar ve evlerine geldiler.
Ee, özel sektörde, devlette olanlar iş saatleri azaltılıp ya da nöbet e, sırasıyla, yani birkaç gün onlar gidip birkaç gün başkaları gitme şeklinde bir şekilde saatlerini azaltma yoluna gittiler. Ve genel tabloya baktığımızda aslında pek çok kişi e, tamamen evde değilse dahi daha önce olduğundan, daha önce çalışıyor olduğundan çok daha az saat e, mesai gerçekleştirip daha çok vakti ailesiyle geçirmeye başladı. E, dolayısıyla bu bir fırsat aslında. Bunu konuşmak gerekiyor. Evliliğimizde sen neleri eksik görüyorsun? Sence biz neler yapsak e, daha iyi bir çift oluruz, daha uyumlu bir çift oluruz? Birbirimizi daha iyi anlamış oluruz, birbirimize daha iyi duygular hissettirmiş oluruz. E, bu sorunun cevabını aslında beyefendi ve hanımefendi ayrı ayrı birbirlerine sorup aldıkları cevabı da bir eleştiri gibi dinlemeden, kişiselleştirmeden, aa demek ki sen mutlu değilsin, bak bir soru sordum bana kaç cevap saydın, na falan işi getirmeden gerçekten evliliği ayrı bir çocuk olarak sanki düşünüp ve bu çocuğun menfaati için biz bu evliliğin ebeveynleri olarak bu çocuğun menfaati için şu an konuşuyoruz. Elimizde bir çocuğumuz daha var, evliliğimiz. Onu da büyütmemiz gerekiyor. Onun da saçını taramamız gerekiyor. Onu da beslememiz gerekiyor. Yeri geldiğinde onun da gazını almamız gerekiyor. Aynı bir bebek gibi. O zaman bunu nasıl yapacağız? Burada da bir iş bölümü olacak. Nasıl ki bir çocuk büyürken anne baba arasında bir iş bölümü oluyorsa, karı koca arasında da bir iş bölümü yaparak, ki evde olduğumuz bu süreç bugüne kadar yapmadıysak iş bölümü için de aslında şahane bir fırsat. Çünkü evin işleri var. Ee, evde yaşayan hane halkı kaç kişi ise bu işleri paylaşmak, bu işleri müşterek yapmak evlilik için inanılmaz bir doyum e, oluşturuyor. E, belki özellikle beyefendilerin e, ihmal ettiği, görmezden geldiği ya da belki büyütülme tarzı olarak çok da farkına varamadıkları o duygusal bağ dediğimiz, hanımefendilerin de çok ihtiyaç duyduğu o duygusal bağ dediğimiz şey, birlikte ne kadar çok e, anı biriktirilirse, birlikte ne kadar çok hareket edilirse o kadar çok oluşan, sağlamlaşan bir şeye dönüşüyor aslında. Çünkü mesele, beylerin biraz yanlış anlayabildiğini bazen düşünüyorum. Mesele o işi sen yap, ben yapayım, bu sorumluluğu üzerimden atayım meselesi değil aslında. Karı koca birlikte mutfağa girip biri sofrayı kurarken biri salata yaptığında orada o mutfağın alanı içerisinde oradan oraya geçerken birbirine değen kollar, edilen sohbetler, ortak bir işi beraber yapıyor olmanın insana verdiği lezzet, haz, ekip hissi evliliği daha sağlam hale getiren de bir bağ. Yani sadece şu günden sonra Eşinizle birlikte kahvaltıyı hazırlayarak, eşinizle birlikte akşam yemeğini hazırlayarak, birlikte mutfağa girerek şu karantina sürecinden belki on kat daha sağlam bir evlilikle çıkabilirsiniz. Sadece bunu yaparak bile bunu sağlamak inanın ki mümkün. E, sosyal psikolojide bununla ilgili yapılan çok güzel deneyler var. E, gerek çocuklar gerek yetişkinler üzerine yapılan pek çok deneyde görüyoruz ki biz e, insanlar aynı takımda olduklarını hissettiklerinde, belli bir hedefe ulaşmak için beraber ortak bir gayret sarf ettiklerinde o zaman psikolojik olarak çok daha birbirlerine bağlı, birbirlerine karşı çok daha iyi davranışlar sergileyen, sorulduğu zaman birbirlerini çok daha fazla sevdiklerini söyleyen bir e, duygusal bağ, duygusal örüntü içerisine giriyorlar. Tam tersi e, aynı takımda olan, birlikte bir hedefe yürüyen o iki kişiyi alıp farklı takımlara koyduğunuzda ve ikinizden biri kazanacak deyip bir rekabet içerisine soktuğunuzda da tam tersi bir düşmanlık, birbirlerini daha sevdiğini dile getirme, hatta birbirine düşmanca tavırlar sergileme ortaya çıkıyor. Biz buradan neyi görüyoruz ve neyi anlıyoruz kıymetli izleyenlerimiz? Evlilikler için de durum böyle. Biz eşlerimizle ne kadar kendimizi rakip konumuna koyar. Aa, sen bugün onu yapmıştın, ben de onu yapıyorum o zaman. E, sen bunu yapmadığın için ben de bunu yapmıyorum. Sen neyi ne kadar yaptın, ben onu ne kadar yaptım. Sen bütün gün oturdun, ben bütün gün temizlik yaptım gibi. Yani biz iki ayrı takımız. E, kim birbirinin üzerine ne kadar sorumluluk atabilirse o kadar rahat. E, birbirimizin menfaatini değil, adeta birbirimizin böyle şeyini düşünüyoruz. Yani o karşımdaki ne yaparsa yapsın, yeter ki ben rahat edeyim haline getirirsek meseleyi, o zaman aramızdaki o e, muhabbet, aramızdaki o meşveret, o yakınlık, o bağ ne yazık ki kurulamamış olacaktır. Ve birbirimizden uzağa kaçacak mesafelerimiz de olmadığı için şu an dört duvarın arasında e, hiç istemediğimiz, her iki tarafta ve özellikle çocuklar için yıkıcı olacak çatışmalar, düşmanca davranışlar ve tavırlar ne yazık ki ortaya çıkacaktır. Tahmin ediyorum ki kimse böyle bir huzursuzluğun içerisinde var olmak istemez. O zaman ne yapacağız? Yapacağımız şey demin de söylediğim gibi çok basit. Sabah kalktığımız yatakta bir örtünün ucunu beyefendi tutacak, bir örtünün ucunu hanımefendi tutacak, birlikte kapatılacak. Sadece o yatağı beraber kapatmış olmak, biri pijamaları katlayıp çekmeceye koyuyorken öbürünün belki perdeyi açıp odayı havalandırmak için bir harekete geçiyor olması. Ee, göreceğiz ki günün ilerleyen vakitlerinde birbirimize ayıracağımız bireysel anlarda da çok daha samimi, çok daha muhabbetli, çok daha sevgi dolu anların geçmesine vesile olacak. Bu söyleşiyi Byron Norton'un şahane sözüyle nihayete erdirmek istiyorum. Gerçekten çok önemlidir.
Byron Norton der ki aslında çocuklarımızın iki değil üç tane ebeveyni var. Birincisi annesi, ikincisi babası, üçüncüsü de annesiyle babasının ilişkisi. Ve bu üçüncü ebeveyn çocuklar üzerinde sandığınızdan çok daha etkili diye söyler. O yüzden hem çocuklarımızın sağlıklı gelişimi için hem de evlilikte elimizde büyümeyi bekleyen ufak bir bebek, o da bizim çocuğumuz. Bu bilince gelebilmek için lütfen krizi fırsata çevirelim. Ve bugüne kadar eşlerimizle eş rolümüzde yapamadığımız şeyleri şöyle bir önümüze serelim, düşünelim. Çünkü bir tane hayatımız var ve koronavirüs bize bir kere daha hatırlattı ki hayat çok kısa, kavgalarla geçirilecek hiç zamanımız yok. Herkese hayırlı günler diliyorum.